Bir ustura alacağım. Hadi bakalım. Hemen açayım, hemen açayım. Ne varmış burada müziğin, bir bakayım. Bir bakayım. Ver müziği. Reji. Reji. Burada da var. Dur. Heh, demek ki oradan açılıyor. Aç. Ver müziği.
Baby, you're perfect for me. You are
Patlatan ilk beş arkadaşıma bir üstüne alacağım.
the story of
Alkışlar, tempo.
we met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I
Mınçıklamak yok. Sadece oturarak.
endlessly crazy for you.
Oturarak.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always louder, like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always louder, like there's no limit. Feels like there's no way back.
İki. Hemen arka. Üç. Hemen Dafidan yanına gidebilirsiniz. Patlatanlar. Son iki kişi. Ha, dört. Son bir kişi.
I bet all that exotic moments, you are the greatest dancer of all time.
Son bir kişi.
You make me feel so special, no one you do as it
Son bir kişi. Haydi. Ya Sümeyra. Ya. Ya daha bir tanesini patlattım bir de.
angel. And in my dreams, endlessly crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always louder, like there's no limit. Feels like there's no way.
Çekti.
Can you feel the rhythm in my heart?
Haydi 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 haydi.
Always louder, like there's no limit. Feels like there's no way back.
Çekti. Bitti. Aldım düşün. Evet. Patlatamayanlar burada önde kalsın. Patlatanlar arkada kalsın. Heh, gel buraya, sen de başlayacağım. Ne oldu? Niye olmadı? Niye olmadı?
Bunda da var. Doğru. Evet hocam. Doğru. Evet.
Balona sıkıntı yaptı, görüyor musun? Biz İzmit Belediyesi olarak kalitesiz balonlar yapmayız canım. Bizde her şey kalitelidir. Bak, o derece yani patlamıyor. Ya malzemeden almadık yani. Hepsini buraya bıraktık ve kaliteli bir balon yaptık. Ev ödevi veriyorum sana. Tamam mı? Heh, bu da benden. Şişirdikçe bizi hatırla. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben gideyim istersen. <laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sonraki oyunlarda. Öykü niye olmadı?
Bilmiyorum.
Şişiremedik galiba tam olarak, değil mi?
O patlamamış. Neyse sana devir ödül vereyim. Çak bakalım. Hoşça kal, kendine iyi bak. Senin niye olmadı?
Hocam şişiyormuş, patlamıyor.
Ya öyle bir, öyle bir kaliteli işte balonlarım, görüyor musun? Ya seni de aldım, teşekkür ederim. Niye olmadı? He?
Patlamıyor.
Evde denemeye devam edelim. Tamam mı? Buyur canım.
Bir şey
Söyle.
Sümeyye! Telefonum çantamda.
Ya umudunu kaybetmemiş bak. Sen benim onur konuğum ol. Kal burada. Bak balon gitti. Evet. O beş arkadaşım öne gelsin bakalım. Şöyle canlarım. Evet. Baykuş sen de eşlik edeceksin cici kuş. Tamam mı? Bu arada hazır mısın? Sen de eşlik edeceksin. Evet şimdi ilk balon turumu geçtiniz. Burada e, şöyle yapacağım. Bir dans yarışması düzenliyorum. Müzik açacağım, dans edeceğiz. İlk, e, ikinci ve birinci ve ikinci olan arkadaşıma ödülüm var bu arada. Tamam mı? Ama burada ben seçmiyorum bu sefer. Seyirci seçecek birinciyi alkışlarla. Adaletli olabilmem için, tamam mı? Anlaştık mı? Hazır mısınız? En iyi dans eden burada birinci olur, ikinci olur ve ilk ikiye de ödülüm var. Değil mi Ömer Bey? Teşekkür ederim. Kim tarafından gönderildi efendim bize hediyeler? Fatma Başkanımız mı yolladı yoksa? Vay be, görüyor musun? Fatma Başkanımız bize ne göndermiş? Daha doğrusu size. Hediye yollamış size, biliyor musunuz? Demiş ki bunları birinci olanlara, kazananlara ödül olarak verebilirsiniz demiş. Öyle demiş değil mi? Bak Fatma Başkanımıza kocaman bir alkış bakalım gelsin. Teşekkür ederiz. Hazırsak başlıyorum. Tamam mı? Heyecanlı mıyız? Baykuş sen de eşlik et, sen de eşlik et. Haydi bakalım. Bu arada sahneye çocuk yollamayalım. Ben zaten yarışmalarda alacağım herkesi. Almaya çalışacağım daha doğrusu. Özen gösteriyorum. Evet, geliyor şarkım. O yüzden çok güzel bir şekilde dans edelim bakalım. Ver müziği. Ver ver ver. Haydi en güzel olanı seyirci seçiyor, ben değil. Seyirci alkışlarla tempo tutalım lütfen.
Saçını tarayısın, dudak boyamayısın.
Geldi mi?
Çıkayısın dışarı, alemi yakayısın.
He bak tamam. Evet bu arada Fatma Başkanımız da, Fatma Kaplan Hürriyet Başkanımız da geldi.
Akıllara akıllara zararsın.
Merhabalar.
Sen çok fena güzel bir şeysin. Yok böyle, yok böyle, yok böyle bir şey. Akıllara akıllara zararsın.
Dilinle helva yaparsın.
Sen çok fena güzel bir şeysin. Yok böyle, yok böyle.
Haydi devam devam. Devam et müziği. Harikasınız. Çak. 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 Bir kişiye veda edeceğiz ama bakalım kime. Evet. İsmin neydi? Elif. Elif bir üst turda olmalı diyenler alkışlasın bakalım. Bravo Elif'ciğim. İsmin neydi? Deniz bir üst turda olmalı diyenler alkışlasın. Bravo. İsmin neydi pardon? Hüseyin diyenler. Bravo Hüseyin. Nefes diyenler. Vay Nefes, buranın mahalle muhtarı mısın sen yoksa? Vallahi seyirciyi almışsın. Efendim?
Güzel oynamıyorum ama.
Demek ki seyircinin gözüne öyle gelmemiş. Seyirci ne derse o, halk ne derse o. Hadi bakalım. Senin adın neydi? Yağmur diyenler. Ha, burası ilk üç tamam. Ee, adını çok özür dilerim unuttum. Bir daha söyler misin? İsmini. Elif. Elif diyenler. Deniz diyenler. Elif'e veda ediyorum efendim. Elif'ciğim teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Evet hazır mısınız? Bir kişi gitti. Kaldı dört. Finale adım adım ilerliyoruz. Üç, iki, bir. Başla müzik. Tempo!
Baby, you're perfect for me. You are my gift from heaven. This is the greatest story of all times.
Ankara havası gibi oynama. Ankara havası gibi değil. Hala öyle oynuyor.
Baby, like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dream.
Tempo! Şimdi!
Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? It beats going.
Tek
Always smiling like there's no limit. Feels like there's no limit.
tek
Can you feel the rhythm in My heart beats going always out like there's no limit. Feels like there's no way back.
Haydi tempo!
I read all answers and you exotic romance. You are the greatest dancer of all time.
Seyirci elleri kaldır, elleri kaldır seyirci.
Me feel so special, it's like you do as it.
Uyuyorsunuz, oho!
It's your profession.
Evet, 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 hazır.
Angel, I wake up and live dreams
Aldık müziği. Dur, bu nakarattan sonra alayım. Müzik çok güzel.
waiting for you. Can you feel the rhythm in my heart? It beats going always louder like there's no limit. Feels like there's no way back.
Harikasın.
Can you feel the rhythm in my
Aldık müziği. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak görüyor musun? Vay be. Emekçinin halinden emekçi anladı. Çok teşekkür ederim Ömerciğim. Evet, şimdi Deniz de adı değil mi? Deniz bir üst turda olmalı diyenler. Deniz bir önceki tura göre en azından iyiydi. Hüseyin, Hüseyin sen niye mutsuzsun ya? Biraz heyecan mı yaptın acaba? Ondan mı? Gözüne güneş geliyor. Hiç merak etme, hemen hallettiriyoruz. Gökyüzüne bir branda çekiyorum hemen. Yeter ki sen mutlu ol. Hüseyin, Hüseyin bir üst turda olmalı diyenler. Vay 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 Hüseyin. Hüseyin Badem. Aferin. Senin adın neydi? Nefes. Nefesin olmazsa benim nefesim. Hemen de oynuyor. <laughs> Açayım mı sana onu? Valla. Ama oynayacağım. Bak senin şarkını açacağım. Söz ver. Yemin et. Kuyruk salla. Salla. He, aferin. Yağmur. Yağmur bir üst turda olmalı diyenler. Nefes şarkı istedi. Onu açmazsam olmaz. Hemen bakalım nefes için o şarkımız var mıymış repertuarda. Hemen bakıyorum nefes için. Ama biraz bekleteceğim. Çok özür dilerim. Ama o sırada biz Deniz'e veda ediyoruz. Ya bak unuttum orayı. Deniz... Unutmayacağım sandım değil mi? <laughs> Deniz'e veda ediyoruz. Evet. Bravo Deniz. Evet. Bundan sonra açacağım. Valla bulamadım şarkıyı, indireceğim. Hazır mısınız? Son üç ve finale bir adım gibi bir şey kaldı. Hüseyin, kendine gel. Toparla kendini. Bak Nefes buranın muhtarı, bu azası. Sen de muhtar olmalısın. Hazır mısın? üç, iki, bir. Dur bu müziği değil, dur dur bu müziği değil. Heh. Bir tane. Heh. Dur. Heh. Anam gitti müzik, dur. Anam. Heh, devam.
Bir saniye. Dur, nefesi kırmayayım ya. Nefese bir tane şarkı açmam lazım. Dur, o şarkıyı açmam lazım. Çok özür dilerim, biraz bekletiyorum. Ama nefes istediği için onu indirmem lazım. Hemen iniyor nefesçim, bekle. Hemen iniyor nefesçim. Nefes var ya, bunu senin için yapıyorum, haberin olsun. Vallahi bak. Ben teşekkür ederim nefesçim, ne demek? Sen mutlu ol yeter ki. Hemen geliyor. Allah'ım şanssızlığa bak. Şanssızlığa bak. <laughs> Heh, indi, tamam. Nefes ne yaptım, ne ettim, açtım. Ver. Evet. Nefes bak, buldum senin için. Geri gitmeyin, öne gelin, öne.
Tek adım atsan yeter, yeter.
Ver bir şey.
Dur deseler dinlemem, devam ederim. Gelir değil.
Hüseyin öne, Hüseyin.
O geçici, sen nefesin almazsan biterim.
Hadi nefes.
Nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan, nefesin almazsan, nefesin almazsan biterim.
Seyirci tempo alkış.
Nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan, nefesin almazsan. Kaçıyorum yine istiladan, korkuyorum bir anda.
Nefes kendi şarkında biraz daha değişik böyle hareketler yapman lazım.
Kırıldı kalmadı tek bir parçam, tek bir parçam, tek bir parçam. Karıştı kalbimi kurcala, düşüyorum sana tutsana. Nefesim kesiliyor çok fena, çok fena, fena.
Seyirci hadi alkışlarla tempo.
Yine dur deseler dinlemem, devam ederim. Gelir giderim konu aşk değil. O geçici, sen nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan biterim. Nefesin almazsan, nefesin almazsan, nefesin almazsan.